Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bu düğün merasimini hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi.
Ben yaklaşık üç sene önce, dört sene önce Hatay İskenderun'da bir sekiz aylık bir dönemde çalıştığım bir dönem var. Bu dönem içerisinde İlkay'la tanışmıştık. Ve sonradan birbirimizi sevdik, e, konuşmamıza devam ettik. Depremden yaklaşık bir hafta önce İlkay'ı İskenderun'dan ben gel nikah işlemlerimizi halledelim diye çağırmıştım. O İskenderun'a gitmişti. İçime mi doğdu, ne oldu bilmiyorum. Bir hafta önce çağırdım, İlkay'la beraberken bir gün deprem oldu. Depremden dolayı ailesine ne ulaşamadık. İlkay'ın kendi zaten eşyaları, her şeyi oradaydı. İlkay'a ulaşmaya, İlkay'ın ailesine ulaşmaya çalıştık. Sonrasında İskenderun'a gittik. İskenderun'dan geri dönerken e, sıkıntılar yaşadık. Bundan dolayı buraya geri dönüş aracını ayarlayamadık bir türlü. O arada Yüksel abimizle tanıştık. Denizli Sosyal Paylaşım Grubu e, yetkilisiyle. O bizi buraya getirme, getirdi sağ olsun. Sonrasında buraya döndükten sonra abi İlkay'la evlilik işlerini tekrardan halletmeye çalıştık. İlkay'ın ailesi gel- gelemeyecekti. Depremzede olduğu için gel- gelme ihtimalleri çok düşüktü. Ondan dolayı e, İlkay'la beraber geri döndük. Düğünümüzü yapacağımız zaman İlkay bana diyor, ilk düğünümüz belli olduğunda İlkay bana diyordu ki bir, hani ailem burada olmayacak, öksüz gibi düğün yapacağım diye. Benim aklıma Yüksel abi geldi. Denizli Sosyal Paylaşım Grubu'na bir yazı paylaştırdı. Bunun sayesinde de sağ olsun Denizli halkı düğünümüze katılım te- teşrif ediyorlar. Şu anda bayağı bir kalabalık olacak inşallah düğünümüz. Amacım eşimin yalnız kalmaması, o yalnızlığı hissetmemesiydi. Elimden geleni yapmaya çalıştım onun mutlu olabilmesi için.
Şu an çok şükür Denizli halkına da teşekkür ederiz.
Öncelikle Denizli halkına çok teşekkür ediyorum. Eşime de öncelikle teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için, bu özel günümüzde yanımızda oldukları için teşekkür ederiz. Evet, e, ailem uzakta. Çoğu insanları kaybettik. E, zaten yani hayatları uzakta olsa bile yine de kalbimde olarak hepsi yanımdadırlar. Hayatta kalanlar. Vefat edenlere de herkesten rahmet okumasını rica ediyorum.
Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Gel beri, Kakenlerim uzamış, aylarla dön beri. Şekomete şekomete, dön dolaş da gel beri. Akşam nikahımız var, imam tuttum gam beri.